Evet arkadaşlar, Türk Milli Eğitim Sistemi ile ilgili sorulara devam ediyoruz. En son on altıncı sorumuzu yapmıştık. Sırada on yedinci sorumuzla devam edelim. Bakalım ne diyor? Seri halde sorular gelecek demiştik. İşte o peş peşe birbirini kapsayan içerikli sorular on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz birbiriyle alakalı sorular olacak. Bakalım ne diyor? Türk Milli Eğitim Sistemi'nde aşağıdaki kademelerden hangisi ya da hangi biri paralıdır? Orada ben yine kalemimi açayım. Hangisi paralıdır? Bu sorularda şöyle tuzaklara düşmeyin. Hocam benim kardeşim özel bir liseye gidiyor. Lisede paralı. <laughs> Ya da anaokullarına gönderiyoruz. Anaokulları da paralı. Hocam onlar özel sektörde özel hizmet alanlar. Mesela devlet hastanelerinde devlette doktorluk, kontrol, muayene, hizmetler ücretsiz ama özel hastaneye gidersen ücret verirsin de onun gibi. Biz burada devletin verdiği hizmetleri kastederek söylüyoruz. Hani bunu söylemeye gerek var mı bilmiyorum ama birkaç arkadaşımızın bu küçük tuzaklara düştüğünü fark ettiğim için yüz yüze eğitimlerde söyleme ihtiyacı hissediyorum. Hangileri paralıdır diyor. Hemen şu kademeyi hatırlatalım. Okul öncesi ücretsiz. Devlet alırsa ücretsiz. Ama özel okullara, anaokuluna gidersen ayda on lira on beş liraya kadar verirsin. İlk öğretim zorunlu. İlkokul, ortaokul ücretsiz. Orta öğretim yani lise ücretsiz. Ama üniversite, bu yüzden K Y K bursları, eskiden Başbakanlık bursları, şimdi Başbakanlık kalktığı için Cumhurbaşkanlığı bursları, değil mi? Özel sektörden burslar, harç kredileri falan vardı. Artık ikinci öğretim yok ama ikinci öğretimler biliyorsunuz ekstra bir ödeme yapıyordu. Dolayısıyla üniversitelerin Türkiye'de paralı olduğunu bilin. Hocam benim cebimden çok para çıkmadı. Olabilir. Sen belki kişisel olarak harcamamış olabilirsin. Ama ailenin ekonomik durumu olduğu için hissetmemiş olabilirsin. Ama kaldığın yurt, kayıt yapma esnası, eğitimler vesaire, üniversiteyi şu ka-, kategoriye göre düşünün lütfen. Okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ücretsiz. Türkiye'de üniversiteler paralıdır. Dolayısıyla bize hangisi hangileri paralıdır diyor. Sadece yüksek öğretim yani üniversite paralıdır diyeceğiz. Yine seri devam ettiğimiz bir soru. on sekizde diyor ki aşağıdaki kademelerden hangisi? Soruya dikkat. Aşağıdaki kademelerden hangisi zorunludur demiyor. Özel gereksinimli öğrenciler için zorunludur diyor. Çok şey değişir. Hocam altmış yedi aylık bir öğrenci ilkokula kayıt yapabilir mi? Hayır. Ama veli dilekçesi varsa evet. Cümle aynen buna benziyor. Çünkü normal şartlarda bir çocuğun ilkokula kayıt yapması için altmış dokuz ayı tamamlaması lazım. Ama az önce ne anlatmıştık? Değil mi? altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz aylarda veli dilekçe verirse kayıt yapabilir. Hocam <clears throat> altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir oldu. Çocuk kayıt yapmak zorunda mı? Normal şartlarda evet, kayıt yapmak zorunda. Ama veli dilekçe verirse diğer yıl ertelenebilir mi? Türkçe öğretmenlerim çok iyi bilir ki bir cümleye eklenen bir öğe, bir zaman, bir mekan, bir şahıs şartlar her şeyi değiştirir. Burada da hangisi zorunludur demiyor. Hangisi Özel gereksinimli öğrenciler için zorunludur diyor. O ayrıntıya dikkat edelim. Bir önceki ders videolarımızda bir şey anlattık. Okul öncesi eğitim zorunlu değildir. Aması vardı. otuz altı ayı tamamlayan öğrenciler için özel gereksinim durumu söz konusuysa onlar da işte o cümleyi hatırlatalım. otuz altı ayı tamamlayan öğrenciler için özel eğitim ihtiyacı varsa bu çocuğumuza, özel gereksinimli bir çocuksa ve otuz altı aydan itibaren de programlı öğretim başladığı için bu öğrencilerimiz için zorunludur. Peki normal ilkokul, ortaokul ise o zaten var. O zaman buna bir ekleme yapacağız. İşte bu tuzağa düşmeyelim. Normalde hangileri zorunlu? İşte ilkokul, ortaokul, lise dersi. Ama okul öncesinde otuz altı ayı tamamlamış özel gereksinimli çocuklarımız da dahil olacağı için tuzağa düşmeyelim. Burada okul öncesini alalım. Yani bir, iki, üç ve dört. Üniversite zorunlu değil mi? Üniversite hiç kimse için zorunlu değil. Dolayısıyla özel gereksinimli bir öğrencimiz için de zorunlu değil. Orada da o ayrıntıyı bilmek lazım. <clears throat> Peki. İşte o büyük tablomuz. Hepsinin bir arada girindiği bence güzel bir görsel. Umarım sınavda işinize yarayacağını diliyorum. Yaramasını dilerim. Türk Milli Eğitim Sistemi'nde kademelerle ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Tabloya bakalım. Okul öncesi, ilköğretim, ilkokul değil, ilköğretim. Orta öğretim, ortaokul değil. Yani burası ilk ve orta, burası lise ve yüksek öğretim yani üniversite. İki açıdan bakmışız. Ücretli mi, paralı mı, parasız mı? Bir de zorunlu mu değil mi? Şunları hatırlayacağız. Okul öncesi isteğe bağlı, İlkokul, ortaokul zorunlu, lise zorunlu, üniversite isteğe bağlı. Paralı mı ücretsiz mi kısmı? Okul öncesi ücretsiz, ilkokul, ortaokul ücretsiz, lise ücretsiz ve üniversite paralı. Dolayısıyla bu kategoriye geçtiğimiz zaman hemen şuradan göstermeye çalışıyorum. Okul öncesi ücretsiz, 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 paralı elendi. Okul öncesi zorunlu mu? Değil. İsteğe bağlı, isteğe bağlı. Kapıdan A'la E'yi eledik zaten. Hani eleme mantığıyla gidersek. İlk öğretim ücretsiz. Zaten A'yı elemiştik. Dolayısıyla şunları kapatalım değil mi? Test usulü kafamız karışmasın. Şunlara bakalım. İlk öğretim paralı mı? Hayır. Eledik, eledik, eledik gitti. Ücretsiz, ücretsiz. Hala C ile D devam ediyor. Zorunlu, zorunlu devam ediyor. Ücretsiz, ücretsiz, zorunlu, zorunlu. Son yüz metreye kaldı yarış. Yüksek öğretim ücretsiz, paralı, isteğe bağlı. İsteğe bağlı olan kısmı ikisi de doğru. Peki ücretli mi, paralı mı? İşaretlediğimizde cevap çıkacak. Üniversiteler paralı. Özeti budur yani arkadaşlar. Dolayısıyla cevap Denizli olacak. Gelelim yirminci sorumuza. İlköğretim kademesiyle ilgili hangisi yanlıştır? Yani ilkokulu ve ortaokulu birlikte düşünelim. Hangisi yanlıştır diye ilköğretim kademelerine bakalım. Neydi? altı on, on, on dört yaş aralığı vardı. İlkokul birinci sınıfa kayıt yapmak için <laughs> İsterseniz Eylül ayında yetmiş iki ayını, şey altmış dokuz ayını doldurmuş olsun. İsterseniz otuz bir Aralık'ta yetmiş iki ayını doldurmuş olsun. Aynı şeydi. Ee, kayıt gerekli şartlarda ertelenebilir ve erken olabilir. üç ay öncesi, üç ay sonrası. Az önce anlattık. Gerekirse sağlık raporu gerekebilir ve kandil ertelenmesiyle ilgili bilgiler var ve kayıt esnasında ders başarısı sınav gibi değil, ilk kayıt esnasında özellikle ikamete bakıldığı bilgisini de özetlemiş olalım. Bu da bizim ilköğretimi ilgilendiren en temel kurallarımız. Peki hangisi yanlıştır diyor. Hemen diyeceğiz ki ders başarılarına göre kayıt yapılır. Hayır, ikamete göre kayıt yapılır. Doğru bilgimiz, yani ikamete göre kayıt yapıldığı doğru, ders başarısına ve sınav puanına göre ifadeleri yanlış. Genel amaçlar iyi bir vatandaş olmak var. sekiz sınıfın ikinci döneminde yöneltme hizmetleri başlar. Aslında dördüncü sınıf ikinci dönemde başlıyor ama gerçek hayata bakmıyorduk dedik. Siz beni dinlemeyin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazılısını da dinleyin. Gerektiğinde ortaokullar ve liseler birlikte kurulabilir. Birazdan anlatacağız. dört yıllık ilkokul ve dört yıllık ortaokul. Yani ilkokul ve ortaokul toplam sekiz yılı kastediyor. Bu da doğruydu. Gelelim bir başka soruya. Güzel bir soru. Yine şaşırtmaçlı bir soru. Mevcut Türk Milli Eğitim Sistemi'ne göre sırasıyla okul öncesi, ilkokul, ortaokul, lise ve üniversite eğitimlerini tamamlayan bir öğrencinin kaç diploması olur? Şimdi bazı arkadaşlar şöyle yapacak, tahmin ediyorum. Şimdi okul öncesi bir, ilkokul iki, ortaokul, lise, üniversite beş deyip bu tuzak artık ne olur düşmeyin. Veya şöyle düşünenler olabilir. Bir farklı versiyon. Hocam pardon yemezler. Okul öncesinde diploma. O yüzden ilkokul, ortaokul, orta lise diye de sayabilirsiniz. Bu da ihtimal. Bu da bir tuzaktır. Burada düşmeyin. Bazıları şöyle diyebilir. Hocam şaşırtmacalı yapmışsınız. İlkokul, ortaokul zaten bir tane. O yüzden burada bir, lisede iki, üniversitede üç diyebilirsiniz. Hala tuzağa düşüyorsunuz demektir. Okul öncesinde <laughs> zaten diploma yok. Hocam bizi çocuklar işte keplerini fırlatıyorlar. Hocam onlar sembolik, çocuklar sevinsin diye mezuniyet partileri yapıyorlar. Orada diploma falan yok. Okul öncesini geç. Peki ilkokul, ortaokul, lise? dört artı dört artı dört. Bu üç kademeyi bitirdiğinizde bir tane diploma alırsınız. Sonra üniversiteyi bitirdiğinizde bir diploma daha alırsınız. Evet, bitirirseniz iki diploma olur. Dolayısıyla okul öncesi, ilkokul, ortaokul, liseyi bitiren, mezun olan bir öğrenci bütün bunlar için sadece bir tanecik diploma alır. Zaten zorunlu temel eğitim ismi de oradan geliyor. O yüzden böyle küçük şaşırtmacalara da dikkat etmek lazım diyelim. Aklınızda bulunsun. Gelelim yirmi iki. Türk Milli Eğitim Sistemi'ne göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. Soruyu okuyalım. Sonra şekillerle açıklama yapalım. Ana sınıfları ilkokul bünyesinde bulunabilir diyor. Bak. Anaokulları ilkokul bünyesinde bulunabilir. Hocam aynı şey değil mi? Değil. Ana sınıfı başka şey, anaokulu başka şey. Ana sınıfları ortaokul bünyesinde bulunabilir diyor. Bakalım. Anaokulları lise bünyesinde bulunabilir diyor.
Hocam tekerleme gibi olmuş. Evet, aynen öyle, tekerleme gibi hazırladık. Ortaokulda liseler birlikte kurulabilir diyor. Şimdi size şu sayfayı bakalım. Önce normal kurala bakalım. Sonra istisnai durumlarda neler ona bakalım. Milli Eğitim diyor ki ilkokul ve ortaokullar bağımsız olarak kurulması en uygundur. Evet. Mesela hatta anaokulu ayrı bir yerde, İlkokul ayrı bir yerde, ortaokul ayrı bir yerde, lise ayrı bir yerde. Normalde en güzeli budur. Ayrı ayrı binalar, ayrı ayrı bahçeler, ayrı ayrı fiziksel ortam, o ne güzel. Ama devletin imkanları bu kadar çok imkan bolluğu olmayabiliyor. O yüzden şöyle amatörce bir küçük çizim yaptım ama işinize yarayacağını düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Şartlara göre diyor ortaokullar bazen ilkokullarla bazen liselerle birleşebilir. Videonun bu kısmını eğer bir buçukta ikide dinliyorsanız <laughs> büyük ihtimalle yapanlar vardır. O arkadaşlarıma tavsiyem videoyu normal hızına alın. Anlayın, sonra tekrar hızlandırarak dinleyebilirsiniz. Burası önemli. Normal şartlarda anaokulu, ilkokul, ortaokul, lise ayrı ayrı diyor. Şimdi hilelere başlayalım. Bir kere anaokuluyla ana sınıfı aynı şey değil. Özellikle okul öncesi çocuk gelişimi mezunu arkadaşlarımız nasip olur güzel puanlar alır tercihler yaparken artık akademiyi de bitirdikten sonra tabii tercihler olacak. Eskiden direkt tercihti. Tercih kılavuzunda tercih yaparken sorardık hocam özellikle bir tercihiniz var mı? Anaokulu, ana sınıfı diye. Şimdi diğer arkadaşlar diyor ki hocam ne fark var? Ama çocuk gelişimci ve okul öncesi öğretmen arkadaşlarım bu ayrıntıyı iyi biliyorlar. Lütfen dikkat. Anaokulu ayrı bir bina, ayrı bir müdürü var ve anaokulundaki bütün çocuklar örneğin üç, dört, beş yaş, altı yaş grubu, hani otuz altı aydan altmış dokuz aya kadar olan yaş grubu. üç yaş ve sonrası. Hmm. Ve okuldaki herkes, o binadaki herkes okul öncesi eğitim alır. Betaçıklar sınıfı, çiçekler sınıfı, böcekler sınıfı gibi de isimleri vardır. Pembeler sınıfı, maviler sınıfı, onların sınıf isimleri de çok hoştur. Onlar ayrı bir okuldur, ayrı bir okul müdürü vardır ve bütün okul okul öncesi öğrencileridir. Peki hocam anaokuluyla ana sınıfı ne? Ana sınıfını akademik olarak böyle bir tabir yok ama hafızanıza kodlayın diye söylüyorum. Yüz yüze eğitimde bütün arkadaşlara dediğim şey vardır. Hocam ana sınıfı eksi birinci sınıf gibidir. Hani ilkokul dört, üç, iki, bir var. Ha, sıfır bu eksi bir. Yani bir alt kat gibi. Sadece ilkokula başlamadan bir yıl öncesini alır. Hatta bu yüzden elli sekiz altmış sekiz yaş aralığını deriz. Niye? Çünkü altmış dokuzdan itibaren ilkokula kayıt yapıyor ya. O yüzden elli sekiz altmış sekiz burayı kapsar ama anaokulu otuz altı aydan işte altmış sekiz aya kadar diyelim. Burada üç yaş, üçten sonra dört, beş, altıya kadar diye. Ama burada sadece ilkokuldan bir yaş önceki çocuklar alır. Ve dikkat, anaokulu bağımsızken ana sınıfı bir ilkokul bünyesi içindedir. Ha, Ahmet Hamdi Tanpınar İlkokulu. Orada birinci sınıflar, ikinci sınıflar, üçler, dörtler, müzik öğretmeni, resim öğretmeni, sınıf öğretmeni, bir sürü sınıflar vardır. Hatta varsa özel sınıf da vardır, özel gereksinimi. Bir de birkaç tane, iki üç tane oluyor genelde. Ana sınıfı vardır. Onların ayrı bir anaokulu öğretmen müdürü yoktur.
İlkokul bünyesi içindedir. Bunun avantajları dezavantajları var ama sonra konuşulacak bir mevzu. Dolayısıyla bu ayrıntıyı burada göstermiş olalım. Şimdi anlaşılırlığını şöyle temizlemek adına <clears throat> evet. Anaokulu ayrı, ilkokul ayrı, ortaokul ayrı, lise ayrı. Şimdi hangisi doğru hangisi yanlış? Hocam anaokuluyla ilkokul aynı binada olabilir mi? Hayır. Eğer aynı binada olacaksa ilkokulla ana sınıfı aynı binada olur. Dolayısıyla anaokulu ayrıdır, ilkokul ayrıdır. Anaokulu ile ilkokul birleşmez. Ama ana sınıfı ile ilkokul aynı binada olabilir. Te, dikkat edin tabire, bir anaokulu bir ana sınıfı, bunu ısrarla vurgulayalım. Peki yönetmelik ne diyordu? Ortaokullarla ilkokullar birlikte aynı binada olabilir mi? Olabilir. Kampüs gibi düşünün. Peki hocam ortaokullarla liseler aynı binada olabilir mi? Olabilir. Peki hocam lise ile ilkokul aynı binada olabilir mi? Hayır, olamaz çünkü arada bir kademe atlıyor. Peki hocam ortaokulla anaokul aynı binada olabilir mi? Olamaz. Arada yine bir kademe atlıyor. Peki en güzel bir hile. Ortaokulla ilkokul bir arada olabilir mi? Evet. Peki ortaokulla ana sınıfı aynı binada olabilir mi? Olabilir. Çünkü bu ana sınıfı zaten ilkokul binasındaysa e, ortaokulla da ilkokul birlikte aynı binada olabileceğine göre bence en büyük hile burada. Anaokulu, düzeltiyorum. Ortaokulu ile ana sınıfı aynı binada olabilir. Temizleyip tekrar göstereyim. YouTube'da bir de dinleyenler daha iyi anlasın. Anaokulu, ilkokul aynı binada olamaz. Ama ana sınıfıyla ilkokul aynı binada olabilir. İlkokulla ortaokul aynı binada olabilir mi? Olabilir. O zaman ana sınıfı da ilkokulda olacağına göre ortaokulla ana sınıfı da aynı binada olabilir. Peki ortaokulla lise aynı binada olabilir mi? Evet. Peki lise ile ilkokul aynı binada? Hayır. Ortaokulla anaokul aynı binada? Hayır. Ama ortaokulla ilkokul evet. O zaman ortaokul, ilkokul, ana sınıfı aynı binada olabilir. Dolayısıyla bu uzun uzun birbirine benzeyen tekerlemeli soruların cevapları da hangileri doğrudur diyordu bakalım. Ana sınıfı ilkokul bünyesinde mi? Evet. Bak anaokulu ilkokul yani ana sınıfı ilkokul bünyesinde. Doğru. Anaokulları ilkokul bünyesinde bulunabilir demiş. Anaokulu. Hayır. Anaokulu ilkokul bünyesinde bulunamaz. İlkokul bünyesinde olacaksa ana sınıf olacak. İkiyi almıyoruz. Sonra diyor ki ana sınıfları ortaokul bünyesinde bulunabilir. Bunu genelde yanlış zannediyorlar. O yüzden bu doğru. Çünkü neden? Şurada dedik ya ana sınıfı ilkokul bünyesinde ise bunlar da birleşebildiğine göre ikisi aynı binada olma ihtimali var. Onu da kabul edeceğiz. Anaokulları lise bünyesinde bulunabilir mi? Anaokul nereye, lise nereye? Arada kademe atlıyor. Olmaz. Ve son olarak ortaokullarla liseler birlikte kurulabilir mi? Evet. Ortaokul lise ile ortaokul ilkokulla bulunabilir. Sanırım en özet ve hepsini toparlayan ifade buradaydı. Bunu da doğru yaparsak gerisi kolay değil. Dolayısıyla cevabımız ne oldu? Denizli seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi açık öğretim lisesine geçiş yapma şartlarındandır? Şu an vaktimiz olsa belki kırk dakika elli dakika bunu anlatabiliriz. Ama o kadar zaman lüksümüz yok. Size nacizane bir tavsiye. Son yıllarda örgünden açığa geçme şartları değiştirildi. Ee, efendime söyleyeyim, Türkiye'de okuyup çift vatandaşlık alan öğrencilerin mesela biliyorsunuz YÖS sınavlarına girip daha kolay üniversite kazanma ihtimali vardı. Zorlaştırıldı ve kaldırıldı. Yurt dışından Türkiye'ye gelip Türkiye'de diploma alan yabancı uyruklu öğrencilerin üniversiteye geçişi artık zorlaştırıldı. En az bunlar kadar böyle gündemde olan popüler konular var. Dolayısıyla bu da örgün yaygın konusu ilgilendirdiği için popüler konu. Hatta Milli Eğitim'in geçen sene, e, Milli Eğitim kararı değil belki ama eğitimi ilgilendiren bir karar. Biliyorsunuz üniversitelerde bütün ikinci öğretimler kapatıldı. Bu saydığım maddeler gündemde ve Milli Eğitim'in çok e, üniversite sisteminde etkilendiği bir durum. Dolayısıyla açık öğretime geçişlerle ilgili şöyle bir ayrıntı var. Anlatma şansımız şu an zamandan dolayı yok ama bu notu isteyen bütün arkadaşlarıma dediğim gibi her videoda söylüyoruz. Buradaki soruları, notları, özetleri isteyen arkadaşlarım bize ulaşırlarsa seve seve bütün notları kendilerine hediye edeceğimi sık sık tekrarlıyorum. Her videoda söyleme ihtiyacı hissediyorum. Çünkü videolardan belki birini izler, diğerini izlemezler arkadaşlar. Herkesin hatırında olsun. Bunları da Milli Eğitim Bakanlığı'nın en son güncel yönetmeliğine göre derledik ve özet notlarla size paylaşacağız. Hangisi açık öğretime geçiş şartlarındandır diyor. Burada milli sporcuysanız açık öğretime geçebiliyorsunuz ama milli sporcu değilsiniz. Lisanslı profesyonel sporcuysanız en az üç yıl sporcuysanız ya da Türkiye'yi temsil etmek adına olimpiyat hazırlıklarındaysanız açık öğretime geçebiliyorsunuz. Diğer maddeler uzun uzun tabii ki okunabilir. Bizim direkt dikkatinizi çekmesi için bu soruyu hazırladım. Hangisi şartlardan biridir, değildir diyor. En az üç yıl milli sporcu olma şartı yok. Milli sporcu olduğunuz andan itibaren liselerde, ortaokulda vesaire açık öğretime geçebilirsiniz. Bu sayfaya yıldız koyuyorum. Bence önemserseniz iyi olur. Özellikle bir önceki özet notlar soru olarak karşınıza gelirse sürpriz olmasın. Ve sona doğru geliyoruz artık. Son sorularımızı verip bir sonraki dersin sorularına geçeceğiz. Ne diyor? Türk Milli Eğitim Sistemi içerisinde yüksek öğretim programı ile ilgili hangileri doğrudur? Yüksek öğretim. Yani üniversite ile ilgili. Hatırlayalım. Neler vardı yüksek öğretimde? Üniversiteler, fakülteler, enstitüler, yüksek okullar, meslek yüksek okullar, konservatuvarlar ve diğerlerine göre çok popüler olmayan, adı da az duyulan uygulama ve araştırma merkezleri vardı. En az iki yıllık, dört yıllık, beş yıllık, altı yıllık fakülteler vardı. M E B'e değil, YÖK'e bağlıydı, değil mi? Yükseköğretim Kurumu Kanunu'na göre amaçlar vesaire belirlenir, koşullar, açılış şartları belirlenir ve ön lisans, lisans eğitimleri arasında yatay geçişler ve dikey geçişler gibi D G S sınavı gibi Ne diyelim, sınavlarla ön lisanstan dört yıllığa geçiş şansı var. En yüksek öğretim paralı olduğu ve isteğe bağlı olduğu bilgilerini özetliyor. Dolayısıyla bize hangisi doğrudur diyor. Demiş ki en az dört yıllık eğitim. Hayır, en az dört yıllık değil, en az iki yıllık eğitim. Güzel Sanatlar Lisesi bu kademededir diyor. Hayır, konservatuvarlar buradadır. Güzel Sanatlar Lisesi adı üstünde bir lisedir. Dolayısıyla Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır. Öğrenci başarı durumlarına göre yatay geçiş ve dikey geçiş yapabilir mi? Evet. Yatay geçiş herhangi bir üniversitenin bir bölümünden farklı bir üniversitenin aynı bölümüne. Mesela Uludağ Üniversitesi'nde tarih bölümü okuyan bir arkadaşımız Ankara Üniversitesi'ndeki tarih bölümüne ya da ne bileyim İstanbul'da işletme okuyan bir öğrencimiz e, Ankara'da bir fakültenin, üniversitenin işletme bölümüne geçiyorsa, bölüm aynı, üniversite değişiyorsa yatay. Ama iki yıllığı D G S sınavıyla dört yıllığa geçiyorsa bu da dikey olacak. Dolayısıyla bu geçiş hakları var. Bize doğruyu sormuştu. İsteğe bağlıdır. Evet ama ücretsiz demiş. Hayır, paralıdır. Açılış kuruluşlar M E B'in çıkaracağı yönetmelikle belirlenir diyor. Hayır, M E B'in yönetmeliğiyle değil, Yükseköğretim Kanunu'yla belirlenir. Çünkü Milli Eğitim Üniversiteye de orada karışamıyor. Aralarında bir emir komuta yoktu, hiyerarşi yoktu. Ama fikir alışverişi açısından işbirliği ve istişareler yapılırdı diye özetlemiştik. Ve galiba buranın son sorusu. Hangisi özel eğitim öğrencileriyle ilgili, özel eğitim hizmetleriyle ilgili yanlıştır? Hocam yine uzun konulardan biri ve soru beklediğimiz yerlerden bir tanesi. Özel eğitimin tanımında şöyle bir ifade vardı. Diyor ki, eski sistemde rehberliğin bir dersiydi biliyorsunuz özel eğitim hizmetleri. Tanımda diyor ki normal eğitimden yararlanamayan öğrencilerimizin aldığı eğitim. Normalin altı veya normalin üstü. Görme engelli, işitme engelli, Down sendromu, otizmli olabildiği gibi üstün yetenekli, üstün zekalı çocuklarımızın da alacağı eğitimler var diyor. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Genel tanım bu. otuz altı ayını doldurduysa okul öncesi onlar için de zorunlu. İlkokul, ortaokul ise zaten zorunluydu. Onu söylemiştik. Zorunlu çağ. Buraya dikkat. Özel gereksinimleri, sağlık problemi nedeniyle çocuk okula gidemiyorsa, bu çocuklarımız için daha da ağır durumları varsa evlerinde veya tedavi gördükleri hastanelerde de eğitim verilir. Allah muhafaza, Allah kimseyi düşürmesin ama Türk Milli Eğitimi'nin o meşhur on dört temel ilkesinden birine eğitim hakkı vardır. Allah kimsenin başına vermesin. Bir kişi herhangi bir sebepten dolayı suç işleyip hapse bile girse, çocuk da olsa, bu yetişkin de olsa, ıslah evi de olsa, cezaevi de olsa hapishanede bile eğitim alma hakkı vardır. O kadar uç noktadadır. Bunu da söylemiş olalım. Eski problem alanına göre, göre düşündüğümüzde rehberlikte eğitsel rehberlik kategorisine girer. Çocukların yapamadığı, edemediği eksikleri tamamladığı için tamamlayıcılık işlerine girer. Ve unutmayın, özel eğitim hizmetlerinde bizim amacımız çocukları normalleştirmek değil. Biz çocukları normalleştirmiyoruz. Daha doğrusu normalleştiremiyoruz. Normalleştiremediğimiz için özel bir eğitim veriyoruz. Keşke imkanımız olsaydı da göremeyen her çocuğu görebilir hale getirsek. Zeka engeli olan her çocuğu zekasını normal seviyeye çevirsek, değil mi? Fiziksel engeli olan her çocuğu keşke normale çevirsek. Bu tıpta bir yere kadar yapılabiliyor. Evet, yapılabilen de ne güzel.
Çocuk normal eğitimini alır. Ama bazen tıbbın da biliyorsunuz çaresiz kaldığı yerler var. Tıbbi olarak da bir düzeltme söz konusu değilse doktorlar diyor ki hocam bu çocuğumuzun özel bir durumu var. İşte göremiyor, duyamıyor ya da zihinsel engeli var. Dolayısıyla tıbbi olarak yapacağımız bir şey yok. Bu durumu kabullenip buna uygun bir eğitimi siz düzenleyin deyip doktorlar görevi biz öğretmenlere devreder. Dolayısıyla normalleştirme yok ama diğer çocuklarla kaynaştırma var. İfadelerini kullanalım ve amaç kapasitelerini yükseltmek değil, çocukların var olan mevcut kapasitelerini en iyi şekilde ortaya koymalarını, performans sergilemelerini sağlamak diyeceğiz. Dolayısıyla hangisi yanlıştır diyor. Tuzak yine sadeceden geldi. Sadece engelli olan öğrenciler için diyor. Hayır. Bu biraz dikkat çekmeyebilir ama üstün yetenekli, üstün zekalı çocuklar için de ki Bilsem bunun en bilinenidir. Ayrıyeten hmm, yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar Türkiye'de üç tane üstün zekalar okulu vardı. Ankara'da, İstanbul'da ve Gebze'de. Belki daha sonra başka okullarda açılmış olabilir. Eksik söylüyorsam da e, kusura bakmayın ama hepsi üstün zekalı çocukların eğitim aldığı yerlerdir. Dolayısıyla özel gereksinim ya da özel eğitim diyelim. E, sadece engel durumlarında değil, üstün yetenek veya üstün zeka durumlarında da söz konusudur diyeceğiz. Ve bu yirmi beşinci sorumuzla birlikte Türk Milli Eğitim Sistemi'nin videolarında dersleri de bitirmiş olduk. Diğer derslerde, diğer videolarda görüşmek üzere.